Harekete geçme vaktinin gelip çattığına karar verdiğim zaman, evvela pencereden iyice sarkarak aşağı katın pencerelerini kontrol ettim. Uyanık olup olmadıklarını, odalarda aydınlık bulunup bulunmadığını anladıktan sonra pencereyi açtım. Mektepte jimnastik yaptığımı söylemiştim. Bu güven olmasa bile yaptığım işin hayati ehemmiyeti beni teşvik ediyor, cesaretlendiriyordu. Tehlikeli bir vaziyette olmakla beraber geçeceğim mesafe dört veya beş metreden fazla değildi. Burada da binde bir ihtimalle elim çözülüp de tepe aşağı yuvarlanıp beynim parçalansa bile eşkıya, haydut heriflerin elinde ateşle veya bitlerle can vermekten elbette hem daha iyi hem insanlığa daha yaraşırdı. Bir kere ipi koluma kenetleyip arasına almak ve diğer elimle çekerek kaydırmak istiyordum. Böyle olursa ellerimle ilerlerken kayıp kurtulma ihtimali yoktu. Evvela pencereyi tutarak sarktım, sonra ipi sağ koluma kenetleyip sıkıştırdım, sol elimle kulaçlayıp kendimi çekmeye başladım. Biraz kayarak ilerledimse de bu hareket pek zor olacaktı. Acaba iki elimle tutup da asıla asıla atlaya atlaya, kavraya kavraya ilerlemek daha mı iyi olacaktı? Fakat belaya bakın ki vücudumun ağırlığı neredeyse tamamen sağ koluma bindiğinden şimdi onu çözüp elimi uzatarak ipi yoklamak pek güçtü. Çaresiz bu düzende ilerlemek zorundaydım. Dişimi sıkarak böylece ilerlemeye çalıştım. Beş dakika kadar uğraşmanın sonucunda ancak bir metre kadar kaymıştım. Şimdi havada bir cambaz çocuk gibi asılmış, bin bir tehlike üstünde bin bir can havliyle soluyarak ilerlemeye çalışıyordum. Sağ kolum ipten kesilmeye başlıyor. Aynı noktada sıyırtma sebebiyle keskin bir sızı ciğerlerime işliyor, kolumu kesilmiş, kopmak üzere zannediyorum. Bir gayret, bir gayret daha. Az daha ilerledim. Şimdi pervane, gecenin karanlığı içinde heyula gibi kollarıyla kararan gözlerime karışık boyutlar gösteriyor. Kendimi büyük bir bina iskelesinin üzerinde zannediyordum. Ah, bir kere ayağım bir yere bassaydı. Şimdi daha yaklaşmış, gecenin karanlığı içinde elimi uzatsam bir sütunu tutacağımı zannediyorum. Sol elimi boşlukta bir savurdum. Havada bir şeye temas etmeyerek döndü. Yine bana geldi. Bir hareket daha. Şimdi hareketler tecrübe sayesinde daha başarılı oluyor, alışkınlıkla daha mesafeli kımıldanışlar elde ediyorum. Beş dakika sonra pervanenin bir kanadını elimin üstünde gördüm. Fakat buna tutunsam yine bir şey yapmış olmayacaktım. İhtimal boşsa dönecek, beni aşağı kaydırıp tehlikeli bir duruma koyacaktı. Bunun için az daha gayret edip yarım metre kadar daha yaklaşmak lazımdı. Artık başarı yaklaşıyor. Gözümün önünde beş dakika önce başarısızlık ihtimaliyle hazin hazin tebessüm ederek veda eder gibi bakan Suzancık, şimdi daha yaklaşmış, daha sıcak bir neşeyle zengin göğsünü bana sunar gibi görünüyordu.
Şimdi iyice yaklaşmıştım ve uzattığım elime makinenin dişli bir yeri geçti. Ayaklarımı sallıyor, bir yeri tutarak elimi de ona göre bırakmak istiyordum. Fakat ayaklarım havada sallanıyor, o kadar uğraştığım halde hiçbir noktaya değmiyordu. Kollarımda kuvvet kalmadığından bir de orada elime asılıp durmaktan korkuyordum. Biraz daha ilerledim. Oh, kurtuluş. Şimdi pervanenin üzerinde sabit bir vaziyetle yerleşmiş, rahat ve ferah nefes alıyordum. Sevinçten gözlerim kararıyor, hemen hoplayıp sıçraya sıçraya uzaklaşmak istiyordum. Ne manzaraydı. Şimdi yarın sabah o eğri büğrü herifler bin cinayet kastıyla, tehditler baskılarla benim odaya çıktıkları zaman kafesi boş ve kuşu uçmuş görünce kim bilir ne hale geleceklerdi. Bense o zaman bu sefer her türlü güvenlik tedbirini almış rahat ve mutlu evimde oturacaktım. Şimdi aşağı inmek gerekiyordu. Bu ise gayet kolay oldu. Yalnız değirmenin orta hizasına geldiğim zaman komşu pencereden birinde bir hareket gördüm ve mahvoldum. Perde açılmış, karanlıkta birisi beni görüyor zannettim. Dondum, kaskatı kaldım. Acaba rüya mı görüyordum yoksa gerçek miydi? Başımı çevirip bakmaya cesaret edemiyordum. Ya bir adam beni görmüş, fark etmişse? Ya şimdi evdekileri uyandırırsa? Ya beni sonra tutarlarsa? Bu sefer odaya değil, karanlık, rutubetli bir mahzene atarlar ve ne yapsalar hakları olurdu. Orada bana bitmez tükenmez asırlar kadar uzun gelen bir iki dakikalık azap ve heyecan vakti geçti. Nihayet daha fazla durmanın mümkün olmadığını görerek ne olursa olsun diye başımı şöyle çevirerek bir daha baktım. Eğer meğer perde kıvrılmış, bükülmüş, ters çevrilerek öylece konmuş değil miymiş? Artık saniye kaybedecek zaman yoktu. Telaş ve sabırsızlıkla aşağı doğru sıyrılmaya başladım. Fakat yere yaklaştıkça şimdi de müthiş bir homurtuyla köpeğin koşup geldiğini gördüm. Ve işte o zaman mahvolduğumu anladım. Köpek müthiş şekilde havlıyor ve evdekileri uyandırıp kaldırma tehlikesi gösteriyordu. Şimdi atlasam ya, can alacak bir yerimden ısırılacak, ben kanlar içinde yuvarlanıp kımıldayamaz olacağım yahut ben köpekten kurtulup koşsam arkamdan herifler yetişecekler. Yani yine mahvolacaktım. Bu korku içinde hareketsiz kaldım. Gariptir ki ben hareket etmedikçe köpeğin de sesi kısıldı. Biraz daha bekledikten sonra köpek şimdi az ileri gidip kıvrılarak orada oturmaya başladı. Şimdi ne yapmalıydı? Tekrar hareket eder etmez köpek yine uyanıp yine bağırmaya başlayacaktı. Beş dakika en müthiş bir azimle ömrümün en korkunç zamanını düşünmek için sarf ettim ve hemen karar vererek hissettirmeyecek şekilde yavaşçacık uzanarak orada elimin yakınında duran birkaç demir çubuğun birini aldım ve artık güçlü ve heyecanlı sıyrılıp yere atladım. Köpek kımıldamaksızın öylece uzandığı yerden homurdanıyordu.
Eğer bağırıp yahut hareket edip bana doğru atıldığını görecek olursam, hemen kafası budur deyip çubuğu beynine çalacaktım. Zaten kurtulmak için yapılacak başka şey de yoktu. Köpek var diye bu başarılı firar planını başarısızlığa mahkum edemezdim. Fakat köpek başına gelecek faciayı sezmiş de işi hafif geçirmek istiyormuş gibi hırlamakla yetindi ve kımıldamadı. Öyle oldu ki adeta evin bir adamıymışım gibi köpeğin önünden yürüyerek geçtim. Yüreğim dünyayı yıkacak gibi gümbürdüyor. Hayatımın en müthiş kozunu oynuyordum. Yürüdüm, bahçenin çitini aşarak dışarı çıktım. Köpeği havlatmamak için kalbimin heyecanına rağmen üç dört dakika ağır ağır gittikten sonra tabanı omzuma vurarak Ayastefanos'a doğru koşmaya başladım.